İsmim Neslihan, İzmir'den geliyorum.
Biyologsunuz.
Evet, hocamla online dersler alıyorum. Online dersler de çok keyifliydi ama burası bambaşka, yaşamak bambaşka. Kapıdan girdim, imkansız böyle bir şey. Tüm enstrümanlar elimin altında. Benim için çılgınca bir şeydi. Ona hepsine dokunmak istiyorum. Hepsine tek tek bakmak istiyorum. Birlikte revap dersi yaptık. Çok keyifli, çok güzeldi. İlahiler okuduk, onlar çok güzeldi. Son seans o yaşanır sanıyorum, anlatılmaz diye düşünüyorum. Çok inanılmazdı. Sanki ağrı noktaları var ve ağrı noktalarını biliyor, buluyor. Eller gitti direkt. Önce ensemden, aman Allah'ım, oradaki gerginlik tamamen gitti. Herhalde biraz da yolculuğun verdiği bir sıkıntı vardı. Ondan sonra oradan ayaklara geçti. Ya ayaklarda refleksoloji mi yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ben. <laughs> Direkt noktalara basılar yapıldı. Müthiş bir keyif, müthiş bir şey. Ya başımdan ayak uçlarıma kadar tüm gerginlik gitti. Tüm ağrılar gitti. Müthişti ya. <laughs> Çok güzeldi. Herkesin ihtiyacı var. Çok güzel, keyifli. Diyorum ya, bu şey tamamen strestir, odur budur, gerginliktir, vücuttaki her şey gitti. Benim fibromiyaljim var. Ağrı noktalarıma direkt dokundu yani.
İzmir'den gelmeye değer mi?
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Ben çok keyifliyim, keyfim yerinde. Şükürler olsun, şükrediyorum.